Deniz Seki 20 kilo vererek iğne ipliğe döndü. 20 kilo. Bir tane çocuk çıkmış. Yoksa Deniz Seki hamile mi? Yok öyle bir şey, şaka. Devam. Kilolarıyla uzun yıllar başı dertte olan Deniz Seki iğne ipliğe döndü. Yaklaşık 2,5 aylık bir kamp sonrası 20 kilo veren 50 yaşındaki Seki, yok artık sayın seyirciler, 50 yaşında oldu mu Deniz Seki? 20 kilo vermiş, fit görünümüyle genç kızlara taş çıkarttı. Kilolarıyla sık sık magazin gündeminde yer edinen Deniz Seki'nin eski halinden eser kalmadı. Ünlü sanatçı 2018 yılında olduğu mide ameliyatı sonrası geri aldığı kiloları verdi. Hadi bakalım alkış. Sahneye ilk çıktığı görünüme kavuştu. Ünlü diyetisyen Şeyda Coşkun ile kampa giren Seki yaklaşık 2,5 ay sonunda fit bir görünüme sahip oldu. 50 yaşındaki ünlü sanatçı, ya 50 yaşında olduğunu niye bas bas bağırıyorsunuz arkadaşlar? Sosyal medya hesabından paylaştığı fit fotoğraflarıyla genç kızlara taş çıkarttı. Kamp süresince sıkı bir beslenme ve spor programı uygulayan Seki, hastaneye ilk çıktığı yıllardaki görünümüne kavuştu. 20 kilo vererek 36 bedene düştü. Evet, burada kilo vermiş hali. Bu arkadaş kim? Devam. Kamp sonrası 20 kilo vererek 36 bedene düşen ünlü sanatçı, 50 yaşında olduğunu belirtmemişsiniz arkadaşlar burada. Sosyal medyasından kardeşinin, aa bu kardeşi miymiş? Hiç görmedim. Doğum gününü kutladığı paylaşımıyla vücudunu sergiledi. Yok, normal bir fotoğraf paylaşmış arkadaşlar. Bunu öyle abartmayalım. Seki paylaşımına Serkan'ım, en küçüğüm, kardeşim, o tuttuğumuz ellerimiz hiçbir zaman ayrılmasın. Biz birlikte olduktan sonra isteyip de yapamadığımız hiçbir şey yok. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın demiş. Güzel. Devam. Burada kilo vermiş bir hali var. Evet, haber bu kadar. Haberden ne öğrendik? Deniz Seki'nin 20 kilo verdiğini öğrendik. Kiminle verdiğini öğrendik. Coşkun, Şeyda Coşkun ile vermiş. 50 yaşında olduğunu öğrendik. Şaka gibi. Deniz Seki, ne zaman sen 50 yaşına geldin? Haber bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.